Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Yine ufak bir bilgilendirme. Bilen arkadaşlara lafım yok. Aracımız 2022 model Skoda Superb. Kapı kolunu sökeceğiz. Neden mi? Çünkü kapı kollarının içi çizik. Şöyle göstereyim. Bu çizikleri alıp polisaj yapıp sonra kapı kolunu tekrar takacağız. Kapı kolu nasıl sökülüyor? Şoför kapısını 20 torçla ama arka kapıları şöyle kendim bir aparat yaptım. Bunun hazırı da satılıyor. Şu şekilde açıyoruz. Şurada bir küçük tıpa var. Tıp ayı söküyoruz. Sonra karşınıza yarım ay şeklinde bir demir çıkacak orada. Şu şekilde bunu içeri soktuktan sonra şu şekilde şu sesi duyduktan sonra şu ufak parçayı çıkartıyorsunuz. Sonra kapı kolunu hafif kaldırıp sola doğru çıkartıyorsunuz. Şu şekilde. Sonra şurada ufak bir kırmızı pim var. Bu pimi düz tornavida yardımıyla yukarı doğru çekiyorsunuz. Şu şekilde. Bunu çıkarttıktan sonra şurada bir tane dil var küçük. Şu dili yukarı kaldırıp şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu içeri kaçmasın, dikkat edin. Sonra bu plastiklerini de alıp ben bu şekilde polisajını yapacağım. Çiziklerini alıp temizleyeceğim bu yüzeyi, çizik yüzeyi. Ondan sonra kapı kollarını tekrar takacağım. Başka bir bilgilendirme videosunda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.